Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Wagner Furno 750 sıcak hava tabancasıyla çamaşır makinesinin kazanını kaynatacağız. Normalde böyle bir aparatı yok. Şu kısım üst taraf yok. Böyle bir aparatı var ve hiç kazan kaynağının yapıldığı ile ilgili video yok. Şunu rezistanstan kestim. İnce bir rezistanstan, fırın rezistansı. İçini boşalttım. Buraya kaynak yaptırdık. Böyle bir alet yaptım. Şu hava kanallarını kapatmadım çünkü kapattığımızda içeriye sıcak hava doluyor ve termik sigortayı patlatıyor. Kaynatacağımız kazan da bu. Deneyeceğiz bakalım olacak mı ben de bilmiyorum. İlk defa kaynatacağım. Yani sıcaklığını falan da ayarlayacağız. İyi tutacak mı göreceğiz. Oluyorsa bu işi de başarıyor demektir. Başlayalım. Ucumuzu taktık. Önce bir 500 dereceden başlayacağız. Kazana vereceğiz bakalım. Olmuyorsa 550-600 derece çıkacağız. Uygun sıcaklığı bulacağız. Şimdi arkadaşlar sıcaklığı 630 dereceye getirdim. Tam performansa geldi. Diğer bizim bu işler için kullandığımız kaynak makinesi ile arasındaki farklardan bahsedersem, bu biraz yavaş çalışıyor ona göre. Daha yavaş ilerliyor. Ancak gürültü olarak ondan kat kat az. Bayağı az sesi. İşini iyi yapıyor. Şu an bir sıkıntı yok. Çok fazla hava üflemediği için daha az hava üflüyor. Şuralardan çıkıyor havamızın birazı. Neyse, bundan dolayı plastik elektrota daha az zarar veriyor. Ancak dediğim gibi biraz yavaş. Şu an 630 derecede güzel bir kaynak yapıyor gördüğünüz gibi. 15-20 dakikadır kullanıyorum. Herhangi bir kapanma, termik sigorta atması, bir sıkıntı oluşmadı. Zorlamaya da geldiği manasına geliyor. Bu makineyle bu tarz işler yapmak isteyenler için güzel bir video oldu diyebiliriz. Fakat şunu belirtmeliyim. Yani şu konuda garanti veremem. Bu cihazla dükkanda sürekli stres altında, baskı altında kaynak yaparsınız, uzun yıllar çalışır diyemiyorum. Yani o kadar test etmedik makineyi. Ancak ev kullanıcıları için işini iyi yapıyor. Yani ayda yılda bir makine kaynatmak için kullanabilirsiniz.
Şimdi biz devam edelim, bitirelim kaynağımızı. Son görüşlerimizi de anlatırız.
Kaynak işlemini başarılı bir şekilde bitirdik. İyi iş çıkardı mı? Bana göre evet, güzel bir iş çıkardı. Yaptırmış olduğum aparatın ucuna diğer aparattaki gibi bir kıvrım eklemem gerektiğini düşünüyorum. Düzeltme yaparken düz uç pek işe yaramıyor. Plastik elektrotların başlangıç kısımlarını kaynak makinesinin ucuyla diğerinde gördüğünüz gibi düzeltiyoruz. Ancak bu uçta o kıvrım olmadığı için bu işlemi yapamadık. Solda görmüş olduğunuz cihaz kapalı bir yapıya sahip ve gerçekten hava çıkışı çok yüksek. 740 dereceye kadar sıcaklık çıkıyor. Sıcaklığı ayarlamak için altında bulunan tuşu kullanıyorsunuz. Dijital bir göstergesi yok. İkisini kıyaslarsam Wagner daha çok ev kullanıcıları için tasarlanmış ve diğerine göre oldukça hafif bir cihaz. Kullanırken insanı yormuyor ve sesi de diğerine göre çok çok az. Lehim sökme, lehim yapma açısından diğer cihaza göre daha ince bir işçilik çıkarıyor. Çünkü ısıyı dijital göstergede istediğiniz şekilde gerçekçi olarak ayarlayabiliyorsunuz. Wagner Furno 750 daha teknolojik bir cihaz ve fiyat olarak daha ekonomik. Wagner Furno 750 sıcak hava tabancasının nasıl söküldüğünü ve iç parçalarını gösterdiğim video ile inceleme videosunun linkini açıklamalara ekliyorum. Oradan da bakarsınız. Burada amacım kıyaslama değil aslında. Bunda da plastik kaynağının çok güzel yapılabildiğini göstermekti. Bunu başardı ve işin altından kalktı. Umarım üretici bu cihaz için uygun bir uç üretir. İşin gerçeği sanayide uç yaptırmak biraz pahalıya mal oluyor. Yani bu kadar arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.